Demek hayat kadınıymış ha. Bak şimdi çok sinirlendim. Şimdi çok sinirlendim. Benim duygularımla oynadı anne.
Asıl sen onun duygularıyla oynamışsın.
Ben de bilmiyordum anne. Bir anda aşık olmuşum.
Ben de senin mürüvvetini göreceğim diye ne kadar sevinmiştim.
Görürsün anne, görürsün. Bana kız mı yok? Elimi sallasam ellisi.
Zavallı kız ne kadar üzüldü. Evlensin diye her gece dua edeceğim Allah'a.
Et, et de. Yalnız içinden et. Babam duymasın ha.
İnşallah kaçırmam ağzımdan.
Kaçırmazsın anneciğim.
Yapma, tamam, tamam yap.
Kaçırmazsın. Ben bir dolaşıp gidiyorum anneciğim. Ulan çekiç zamanı da geliyor be. Düğün olayı yattı. Eurolar da gitti. Ne yapacağım ben?
Nereye?
Ee, biraz hava alacağım baba.
Dönünce konuşacaklarım var seninle.
Peki baba. Ulan kesin kıllandı ha. Yağın dozunu arttırmam gerekiyor. Daha yağ yapmam lazım.
Ee, hadi gelin siz de bir şeyler yiyin.
Yok, ben yemeyeceğim.
Ben de yemeyeceğim. Ben de.
Üzülme be abi. Kurarsın bir iş. Halledersin sen.
Yok Semih. Bu sefer o kadar kolay değil. Çok para ister bu işler.
Para dediğin nedir ki? Kredi alırız sana. Hem ben de yardım ederim. Tekrar açarız köfteci dükkanını.
Sağ ol Semih. Ama daha bu yanan dükkanın borçları bile bitmemişti. Çok içerideyim. Ben mahvoldum. Ben yandım. Ben bittim. Bittim.
Geçmiş olsun bacanak ya. Yeni duydum. Gerçekten çok üzüldüm.
Sağ ol, sağ ol.
Ben de çok üzüldüm enişte. Ayrıca çok da teessüf ettim.
Ne teessüfü ya?
Dükkanını sigortaladığımız günün ertesi günü yangın çıkması sence de çok enteresan değil mi?
Doğru ya. Sigorta yaptırmıştık. Tamamen unutmuşum.
Ne?
Ne? Sigorta mı?
Ha?
Kim sigorta yaptırttırdı?
Kudret amca İpek'in yeni girdiği şirkete senin dükkanı sigortalattırdı Kadir.
Aslan babam benim, aslan babam benim, canım babam benim, aslan babam benim, aslan babam, aslan babam.
Ya bırak.
O kadar sevinmeyin işte. Bu durumda sen de ben de şaibe altındayız.
Niye? Poliçe var mı?
Var.
Peki imza var mı?
Var.
E, prim ödendi mi?
Ödendi.
E, tamam işte, yırttık. Allah yırttık baba, baba yırttık. Baba sağ ol, yırttık. Şu alçaklara bak babaya. Yüz milyar zarar gösterdik, on milyar lira ödediler.
Sen de niye yalan beyanda bulunuyorsun? Ha? Ağustos böceği. Bak ödeyeceklerini de ödemediler.
Tabii ya. Nereden çıktı bu plazma T V falan?
Sen karışma, naylon evlat. Neyse ben gideyim artık baba.
Annemleri de götür istersen. Özlemişlerdir sizin evi.
Ben hiç özlemedim.
Ben de.
Semih Bey.
Kim arıyordu?
Ev sahibi Sadi.
E, bir şey mi vardı Sadi Bey?
Emlakçının vermiş olduğu çek karşılıksız çıktı. Çağırır mısınız gelsin?
Bakın, kendisi orada. Ne tesadüf, paralar da elinde. Herhalde gidip bankaya yatıracaktı.
Semih Bey, nakit ödeyeceğinizi bilseydim çekin arkasını yazdırmazdım.
Semih Bey mi?
Buyurun çekinizi.
Ne çeki ya? Versene paramı. Ne alıyorsun paramı ya? Ver şu paramı. Onlar benim param.
Bir dakika, bir dakika ya, bir dakika.
Versene kardeşim.
Siz kimsiniz?
Semih Bey'in ev sahibi. Müsaadenizle çok işim var, iyi günler.
Ne Semih ya? Bir, bir dakika. Versene parayı. Parayı. Ulan Semih. Ulan Semih. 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 Ne? Ne? Sen ne biçim kardeşsin ha? Sen ne biçim kardeşsin? Senin gibi kardeş olmaz olsun be, olmaz olsun.
Ayıp oluyor ama abi. Ağır konuşuyorsun. Kavgada bile söylenmez ya.
Bak neler diyor. Yok, seni boğmak yetmeyecek. Ben sana en iyisi odunla modunla girişeyim.
Aman be abicim, bir on bin lira için birbirimize odunlamaya değer mi?
Ben o parayla iş kuracaktım. Ev sahibin geldi paramı elimden aldı. Ben senin kiranı ödemeye mecbur muyum ulan?
Vereceğiz paranı be abi. Vade diye bir şey var. Hiç duymadın mı?
Hay vadeni de seni de.
Kırk yılda bir kardeşine bir iyiliğin dokundu. Bak senin sayende ne güzel bir evde oturuyorum. Sevabı çok büyük. Mekanın cennet olacak.
Tutturamadın abi.
Köftecim yandı. Kardeşim paralarımı gasp etti. Hiçbir şeyim kalmadı. Karımla kızımdan başka hiçbir şeyim yok. Onların da nakdi değeri yok.
Öyle deme be abi. Kurarsın yeni bir iş. Halledersin sen. Sana boşuna hallederiz Kadir dememişler.
Yılışma, yılışma. Naylon evlat, naylon evlat seni.
İstersen birlikte bir iş kurarız. Sen sermayeyi hazırla, ben de fikir çok abi.
Ya sen ne yılışık bir adamsın ya. Ben sana seni kardeşlikten ihraç edeceğim diyorum. Sen bana iş diyorsun ya.
Abi, babama ne dedin para konusunda? Semih ev kirasını filan ödeyememiş demeseydin.
Demedim. Çünkü önce seni öldürüp ondan sonra söyleyecektim.
Aman abi, söyleme. Paranı ödeyeceğim. Vallahi.
Ne zaman?
Haftaya cumaya.
Bana bak. Parayı ödeyene kadar babamlar burada senin yanında kalacak. Ben de kafayı dinleyeceğim, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Hayır abi, olmaz.
Olur. Bal gibi olur. Şimdi numarayı çeviriyorum. Tamam mı? Her zamanki o yılışık ses tonunla onları buraya davet edeceksin. Gelmezseniz ölümü öpün diyeceksin. Anlaşıldı mı?
Saçmalama abi. Ne işleri var bekar evinde?
Heh, o zaman babama ev sahibine sahte çek verdiğini söylerim. O hayırlı evlat imajın çizilir. Alo baba.
Alo baba. Neden gelip bir süre bende kalmıyorsunuz? Hep abimde, hep abimde. Allah çarpsın kırılıyorum.
Keşke bizde biraz daha kalsaydınız anne. Ne güzel hep beraber oturup duruyorduk değil mi baba?
Yine gelirler abi, yine gelirler. Ben de biraz kalsınlar, dönerler.
Ah canım evlatlarım, görüyor musun Kudret?
E, tabii, tabii.
Paylaşamıyorlar bizi.
Ya ne demezsin. Mutluluktan ağlamak üzereyim.
Ben babamı ağlatmadan bir an önce gideyim. Ee, öpüyorum anne, hoşça kal. Allah'a ısmarladık kardeşim.
Canım babacığım, canım anneciğim. Ne kadar iyi ettiniz de geldiniz. <laughs> İyi ki geldiniz. Öyle özlemişim ki sizleri.
Niye televizyon yok bu evde?
E, aşağıda projeksiyon T V var baba. İstersen oraya geç. Açarım perdesini, dev gibi seyredersin.
Çok büyük o. Spikerin kafası benim kafamdan büyük olunca dikkatimi haberlere veremiyorum.
Peki baba.
Hem bezin üzerinde televizyon mu olurmuş? Bahçe sineması mı bu?
Senin canın bir şeye mi sıkkın baba?
Hadi bakalım yemek hazır.
Anne, babam niye ters böyle? Yani bana eskisi gibi davranmıyor. Hiç başımı bile okşamıyor anne.
Aman boş ver yavrum, yaşlandı artık. Hadi gel, yemek soğumasın.
Efendim? Evet benim. E, Bengü mü? <laughs> Hatırlamaz olur muyum? Hiç unutmadım ki. Telefonumu yazdığım o peçeteyi attığını sanıyordum. Birlikte bir içki içmeye ne mi derim? Allah derim Bengücüğüm. Sonra da bizim evde devam mı ederiz? Şu an bizim ev biraz hizmet dışı. Ama istersen konuyu içki içerken istişare edebiliriz. Tamam, görüşürüz. Öptüm.
Hadi evladım, baban sofrada bekliyor, kızacak şimdi.
Geliyorum anneciğim.
Ha bir de akşam dışarıya çıkmasın, evde otursun diyor.
Of be abi, of. Sardı babamları başıma, kısmetimi bağladı. Nasıl yollayacağım ben şimdi bunları?
Semih daha uyanmadı mı?
Uyanmadı. Bırak uyusun çocuk. Ne de olsa tatilde.
Ne tatiliymiş bu ya? Bitmek tükenmek bilmiyor ya. Bir ay oldu Almanya'dan geleli.
Benim oğlum kesin dönüş yaptı. Burada çalışacak, annesinin yanında.
İyi de hiç öyle çalışacakmış gibi durmuyor. Biz Kadir'e Ağustos böceği derken baksana bu da yan gelip yatmaya başladı.
Rahat bırak çocukları Kudret. Koskoca adam oldular.
Hepiniz bana karşısınız zaten.
Bulur bir iş nasıl olsa. E, onca sene tahsil yaptı benim çocuğum.
Umarım yapmıştır. Diplomasını sorsam mı acaba?
Anne, ya evimize hırsız girerse?
Hı. Aa, girmez kızım, nereden girecek? Aa.
Ben bugün seninle yatacağım.
Zaten bizimle yatıyorsun.
Olsun, ben işimi garantiye alayım.
Aman iyi. Garantiye al bakalım. <laughs> Heh. Hadi gel biraz içeri gidelim.
Tamam.
Gel Kudret abi.
Hayırdır Sinan?
Hanımların yanında vermek istemedim. Al bunu Kadir'e verirsin.
Nedir bu?
Direkt verecektim ama senin vermen daha doğru olur.
Para bu.
Evet, fazla bir şey değil. Kendini toparlayıncaya kadar idare eder.
Olur mu Sinan? Kabul edemem. Al parayı.
Olur Kudret abi, olur Kudret abi.
Olmaz olmaz.
Çocuk iş yerini kaybetti. Ben dükkanını kaybetmenin ne demek olduğunu bilirim. Benim de başıma gelmişti. bin dokuz yüz seksen ikide dükkanımı su bastı. Pelin'in doğduğu yıl. Bütün makineler bozuldu. Dükkan kullanılmaz hale geldi. Elimde ne varsa hepsini kaybettim. Yeniden açmak için de çok zorlandım. Kimseden borç isteyemiyordum. Kimse de getirip bir şey vermiyordu. Şimdi aklıma geldi o günler. Üç kuruşa muhtaç oluyor insan. Erkeklik gururu da en fazla işsiz kaldığı zaman inciniyor insanın.
Haklısın.
Hele bir ailen varsa, sorumluluğun varsa hepten zor. Onun için böyle günlerde yardımlaşmak gerek. Tamam, koç gibi bir babası var ama olsun. Bu da benden olsun. Ev tutsun, iş kursun, sonra öder.
Sağ ol Sinan. Çok delikanlı bir yüreğin var.
Estağfurullah abi. Ben zora düşsem sen yetişmez misin?
Kudret, şu Sinan Bey ne kadar iyi adammış. Bak düşünmüş de yardıma koşmuş.
Ya elin oğlu yardıma koşuyor. Öz babası adam olamazsın diye fırça atıyor.
Aman takma kafanı. Senin yapın bu.
Nasıl yapıysa bu. Düşene bir tekme de ben vuruyorum.
Öyle deme. Senin altın gibi bir kalbin var. Nasıl üzüldüğünü bilmiyor muyum sanıyorsun?
Üzülüyorum tabii. Üzülmez miyim? Beceriksiz diyorum ama şansı da yok çocuğun. Köfteciyi de çok sevmişti. Baya baya da çalışıyordu. Kısmet işte. Kısmette yangın varmış.
Götür parayı ver istersen. Dertli uyumasın çocuk. Kara kara düşünmesin. Ha?
Yarın veririm. Şimdi yatmışlardır. Biz de yatıp uyuyalım artık. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ulan koskoca ev tuttuk. Hala kanepe tepelerinde yatıyoruz. Ordu gibiler be. Yatak bırakmadılar ki yatayım. Şuna bak. Battaniye mi yorgan mı? Neresi başı lan bunun?
Kudret. Yarın bir doktora gitsek diyorum.
Ne doktoru?
Ketçap için.
Ketçap mı?
Şey, Hülya dediydi, neydi?
Check-up mı?
Ha, check-up için.
Ne işimiz varmış bizim check-up'ta?
Canım yaşlandık ya o bakımdan. Bir yaştan sonra sık sık yaptırmak gerekiyormuş.
Doktora doktora gitmem ben. Sen git istiyorsan.
İyi de göğsünü tutup duran sensin.
Göğsümü tutmadım ben.
Tuttun Kudret, gördüm. Kalbin mi sıkışıyor senin? Söylesene.
Kalbim malbim sıkışmıyor benim. Ben iyiyim. Nereden çıkartıyorsun check-up'ı mekap'ı ya? Allah Allah. Hadi yatıyor. Hadi.
Of. Oh, saat on olmuş. Ne kadar uyumuşum. Kudret kükreyecek şimdi. Ah, ah başım. Ay. Aa, o da uyuyor. Sabahın yedisinde ayağa dikilen adam bu saate kadar uyuyor. Hayret. Neyse uyusun. Kudret. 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 Hayatıma bir şey oldu galiba.
Başım ne oldu bana ya?
Çocuklar! Çocuklar!
Anne ne oluyor, ne var?
Çocuklar babanız! Babanız öyle hareketsiz yatıyor yatakta.
Babam mı? Baba, baba, baba.
Ne oluyor ya? Nedir bu gürültü?
Oh Allah'ıma çok şükür.
Of anne ya, yüreğime indiriyordun.
Ha, çekil, çekil. Bari yastığın altındaki parayı sen mi aldın?
Yok.
Ne parasıymış bu baba?
Sinan vermişti sana vermem için.
Ha?
On bin lira vardı.
On bin lira mı?
E, yok mu şimdi?
Yok.
Oh, oh, başım çatlıyor. Ah!
Senin de mi?
Vallahi benim de.
Benim de.
O zaman size kötü bir haberim var. Galiba soyulduk.
Soyulduk mu?
Görüyor musun bak başımıza geleni? Demek yüzümüze uyuşturucu sıktılar ha, öyle mi?
Öyle anne. E baksana hala sersem gibiyiz.
İyi ki uyutmuşlar bizi. Yoksa ben korkudan ölürdüm.
Ay canım benim. Geçen gün annemlerin komşusunun başına da geldi. Ay çok fena bir şey ya. Adam yani başucumuza kadar sokuldu demek ki.
Ah aptal kafam ah. Dün Sinanlar söylemişti bahçede biri dolaşıyor diye. Niye ciddiye almadım ki? Cüzdan müzdan her şeyi gitti ya. Mahvolduk.
Dur bakalım, çocuklar gelirler şimdi karakoldan. Belki de hırsızlar yakalanmıştır.
Ya benim cep telefonum da gitti. Olacak şey mi şimdi bu?
Telefonu bırak. Dün Sinan Bey'in getirdiği on bin lira da gitmiş.
Ya iyice zamandan çıktı bu İstanbul be. Adamlar yatak odamıza kadar girmeye başladılar. Yani sprey sıkmayıp da biz o ara uyanmış olsak adam bizi dilim dilim keser be.
Korkma kızım, tamam korkma.
Can güvenliğimiz falan kalmadı. Zaten kapkaççı korkusundan sokağa çıkamaz olduk. Bu sefer de adamlar evimize giriyorlar. İyice çivi çıktı memleketin ya. Fakirlik diz boyu. Açlık insanların ahlakını bozdu. Mantar biter gibi.
Kudret?
Mantar biter gibi hırsız sürekli.
Kudret!
Bir dakika baba.
Kudret ne oldu sana?
Baba dur şuraya bir aç.
Gel şuraya, şuraya otur.
Babacığım dur.
Otur Kudret.
Ay önünü falan açalım.
Çabuk yardım çağırın.
Çabuk. Ya çabuk. Tamam dur.
Kudret kendine gel Kudret.
Ay çabuk. yüz on, yüz on yedi. İtfaiye miydi o ya? Bir dakika. Ay unutulacak zaman mı şimdi?
Kudretciğim. Ara çabuk ara kızım, çabuk ara. Kudret.
Çıkar baba.
Ver babacığım.
Gel. Yavaş. Gel. Geç şöyle baba.
Oğlum dur yavaş.
Yavaş baba. Dikkat, dikkat.
Tamam oğlum.
Aman dikkat et abi. Dikkat et şeye çarpmasın.
Tamam çocuğum. Tamam güzel evladım tamam.
Gel baba. Gel otur şöyle. Abi arkasına bir şey koy.
Ya tamam bırakın beni ya bırakın. Yok benim bir şeyim. Allah Allah.
Adam gidiyordu hala bir şeyim yok diyor.
Bahriye.
Yapma baba. Doktor ne dedi? Sinirlenmek yok. Ne çabuk unuttun.
Evet baba, artık stres yok. Stres out, sağlık in. Kızmak, sinirlenmek yok baba.
İyi de dedem sinirlenmeden duramaz ki.
Ceren.
Hadi bakalım dinlenmen lazım, doğru yatağa.
Ya yok bir şeyim.
Annem doğru söylüyor baba. Git dinlen biraz. Yoksa şekerin, tansiyonun, kalbin hepsi bir anda fırlıyor. Değil mi abi?
Evet, e, hadi tut babamı götürelim Sevil.
Evet, en iyisi biz yukarı çıkartalım.
Ya bir dakika çocuklar.
Gel baba, gel.
Hadi baba.
Evladım.
Hadi baba, inat etmeyi bırak lütfen.
Benim.
Sağlık meselesi bu.
Ya bir şeyim yok benim. Ya bırakın beni ya. Bırakın ya bırakın. Ben, ben giderim ya.
İyilik de yaramıyor abi.
Allah Allah. Görüyor musun? Az daha gidiyordu moruk.
Moruk mu? Moruk deyip durma şu adama. Psikolojisini bozuyorsun.
Yüzüne karşı söylemiyorum ki. Kendi aramızda diyorum. Sevgimden diyorum abi.
Sus, cevap verme. Naylon evlat. Naylon evlat. Ne oldu Hülya? Nasıl oldu? Hırsızlara mı sinirlendi?
Evet.
E korktu tabii.
Yok, daha çok hırsızların çoğalmasına kızdı.
Canım o da her şeye sinirleniyor ya. Ya bırak polis yakalasın. Sen ne karışıyorsun? Ne sinirleniyorsun kardeşim?
Gel bunu babama anlat.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam bu sinirle fazla yaşamaz.
Ulan her şey böyle peş peşe mi gelir be? Köftecimiz gitti. Evimiz gitti. Hırsız girdi, her şeyimizi götürdü. Az daha babam da gidiyordu.
Yok bir şey Kadir. Dinlensin geçer. İlaçları da var.
Bir de onu kaybedersek kalbim dayanmaz benim.